Bir sorumuz daha geldi. Ben yine bu sorunun çok yaygın bir şekilde yaşandığını düşünüyorum bu bağlamın. Babaların akşam eve gelip elinden kumandanın ya da şu an biraz daha telefonun düşmemesiyle alakalı.
Telefon.
Şöyle soruyor izleyicimiz. 4 yaşındaki oğlum üstünü çıkarttıktan sonra tuvalet banyo sonrası giyinmek istemiyor ve bu bende öfkeye sebep oluyor. Babayla maalesef bağ yok. Eşim akşam eline telefonunu alıyor, çocuklardan bir haber. Eşim bana bakar ve der ki ben kazanıp geliyorum, benim işim bitti, sen eğiteceksin çocukları. Bazen onun da babası da böyleydi diyorum ama eşim istediği zaman istediği konularda araştırma yapıyor, araba almak olsun, ev almak olsun. İstediğinde bunlar için vakit ayırabiliyor ama çocukla ilgili konularda çok geri duruyor şeklinde belirtiyor.
Klasik başta söylediğimiz hikayeye dönüyoruz burada. Burada yine annenin çok akıllıca bir iletişim dili kurarak babayı oyuna dahil etmek diyorum ben burada. Yani çünkü böyle bir kabiliyeti yok demedi. Yani baba aslında zeki, akıllı ve gerçekten koyduğu hedeflere ulaşan birisi diye söz etti. O zaman burada ne var? Bir çekinme varsa, yani ebeveyn olmayla ilgili olan kısımda kendisinin ebeveyninden taşıdığı ve aktardığı kısımda demek ki beslenemedi. Burada annenin akıllı davranarak babanın çocuk üzerindeki ihtiyaçlarını belli etmek gerekiyor. Yani mesela erkek çocuktan söz etti değil mi?
Hı hı, evet, evet.
Erkek çocuğu. Neye ihtiyacı var? Babaya ihtiyacı var. Nasıl bir babaya ihtiyacı var? Güçlü bir babaya ihtiyacı var. Nasıl rol model babaya ihtiyacı var? Babanın yapmadıklarına değil, yaptıklarıyla ilgili olan kısımda çocukla ikisinin arasında bağ kurmak.
Hı.
Atıyorum mesela 4 yaşındaysa anaokulu çocuğudur muhtemelen. Ben olsam ne yapardım mesela? Çocuğa baba resmi yaptırırdım. Muhtemelen çocuğun yapacağı baba resmi bir hero, bir kahraman olabilir. Ya da bir hero'nun resmini verip bunu babana dönüştürelim mi? Ya da babana hediye için bir şey yapalım mı?
Hı.
Yani çocuktan babaya bir mesaj giderse babanın da kalbi yumuşayıp beni önemsiyor hikayesine gelir. Ya da diyelim ki babayla çocuğa kıyafetle ilgili sıkıntı sanıyorum var dedi, giymiyor dedi değil mi? Çıplak dolaşmak istiyor.
Hı hı. Evet, yani şöyle tuvalet banyo sonrası giyinmekte isteksiz oluyor ve anne de çok öfkeleniyor bundan.
Tamam. Tamam. Mesela babayla ilişki kurmak istiyorsa aynı pijamalardan baba ve oğul pijamaları alsın mesela evde. Bulamayabilir, ya diktirsin ya da ne bileyim aynı renk alsın ikisi.
Çok var bu arada.
Var mı?
Yani buna özel üretiliyor.
Harika.
Anne, kız, baba, erkek.
Anne kızı gördüm de baba erkek var mı?
Evet, evet var.
Tamam.
Özellikle belli karakterlerle falan da oluyor.
Tamam. Yani ikisine paralel, işte ikisine şapka, ikisine şort, ikisine aynı renk terlik olabilir. Bunlar baba ve oğul kıyafetleri. Hadi sen de baba oluyorsun, baban da çocuk rengi giyiyor ve ikisini giydirip Ondan sonra da ben buna şey diyorum, mühürlemek ve sabitlemek. İkisinin resmini çekecek. Bu resmi lütfen gerçekten daha bunu güçlendirmek istiyorsak print etsin. Evin en güzel köşesine ve baba ve oğul anıları olarak küçük bir tablo yapsınlar. Bunları kendisi arttırsın. Kıyafetler artabilir, yaptıkları enstrümanlar olabilir, ne bileyim aynı işte kalemden almak gibi, işte aynı çorabı almak gibi. Yani buna illa çok büyük masraflar gerektiren şeyler değil. Burada hani şey de istemiyoruz. Hani erkekler çok güçlü, onları öne çıkartalım değil burada. Burada özdeşim kuracağı kimlikle çocuğu yönlendirmek, çocuğun yumuşaklığından da babayı içeriye çekmek. Bir fikir olabilir bu.
Çok güzel fikirler Sevinç Hanım. Ağzınıza sağlık. Gerçekten biz tekrar tekrar aynı şeyi söylüyorum ama çok zorlaştırdık kendimize çözüm konularını.
Evet. Kurallarla.
Evet, kurallarla, kitaplarla, eğitimlerle burada yine belki bizim de bir öz eleştiri yapmamız gerekir. Biraz daha ruh sağlığı alanındaki kişilerin iyi niyetle yine yapmaya çalıştığı bilgilendirmelerle ama orada biraz artık şeyi kaçırmaya başladık. Özümüzü, kendi dengemizi, içinde bulunduğumuz toplumsal yapıyı biraz göz ardı etmeye başlayabiliyoruz.
Hı.
Bütün bunlar çok daha uygulanabilir, çok daha maliyetsiz aslında imkanlar.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunu biz kendimize zorlaştırdıkça yapmaktan da geri duruyoruz. İşler daha da zorlaşıyor. Ben bir yandan şaşırıyorum. <laughs> İzleyici sorularımız gelmeye devam ediyor.
Ne güzel.
Bu şunu da gösteriyor.
İhtiyaca.
Evet, ihtiyacı tam da karşılayan bir konu olduğunu gösteriyor.
Mesela buna örnek olarak hani basit içeriden bilgiler diyoruz ya, herkes kendi formülünü bulur ama bunlar da birazcık herkese çağrışım yapsın diye belki söylememiz gerekiyor. Mesela kadınlar en çok neyi sever? Çiçek almayı <laughs> sever hepimiz. Ama biz batıdaki gibi çiçek satın almak çok kolay değil bizde. Yani batıda gidiyorsunuz, markette de alıyorsunuz.
Hı hı.
Bir belki küçük bir kahve parasına satın alabiliyorsunuz. Herkesin gücü yetmez. Ama çiçek alma duygusunu verebilirsiniz. Mesela film seyrederken kadınlar şöyle çiçek getirilen kocayı gördüklerinde ay ne güzel falan diye yapar. Bir fırsat bu anda. Ya hanım sen çiçeği ne kadar çok seviyorsun değil mi? Ben de inan ki sana her gün böyle çiçek almak isterdim. Duyguyu verdiniz, bitti. İhtiyaç ondan daha fazlası değil aslında. Yani onu yakaladığınız anda ya da diyelim ki eşiniz işte bir mücevhercinin önünden geçiyor. Her zaman mücevher alamazsınız, hatta hiç belki alamayabilirsiniz. Ama orada ne hissediyorsunuz? İlişkide, özellikle anne baba ilişkisinde tavsiye ettiğim şey çocukların gözlemlediği yerde lütfen <laughs> buna gaz mı dersiniz, pozitif duygu mu dersiniz? Çocuklar seyrederken verin onu. Eşiniz hayran hayran baktı.
Ne der adam? Ya bu ne Allah aşkına, bir de bunlara mı özeniyorsun deyip içinden geçirdi. Bir tavırla yürü ya, böyle şeylere bakıp boşuna zaman kaybediyoruz değil. Baktığında ona eşlik edip çocuk da yanınızda ya. Yani hangisini beğendin sen burada? Soruyorsunuz. Ay şu ne güzelmiş hakikaten ya, sen ne kadar zevkliymişsin. En güzelini de beğenmişsin inan ki. Ya gerçekten bunları sevdiğini biliyorum. Bunları senin için almak isterdim böyle bir gücüm olsaydı. İnşallah sana inanıyorsa ahirette versin. Ya da sen gerçekten bunlardan daha iyisine layıksın. Ve çocuk duydu, mühürlediniz. Kim iyileşti? Kadın iyileşti. Mücevheri almaktan daha mutlu gitti. Evet. Çocuk iyileşti. Kadın kimliğine, annesine değer verdiniz. Baba olarak siz bir kahramansınız. Çok küçük şeyler bunlar.
Evet. İnşallah her birimiz bunları hayatımızda çoğaltalım diye temennide bulunalım.